Buyurun çekimdeyim beyefendi.
Erdoğan baş, bu Cumhurbaşkanı. Şimdi şimdi
Buyurun efendim.
e, Sağlık Bakanlığı Cumhurbaşkanı. Artık e, artık nereye gitmeyin biliyor musun?
Nereye gitmeyelim?
Hastaneye gitmeyin çünkü orada her yere suluyorlar.
Peki efendim, bize eee, bir mesaj geldi.
Hı.
Eee, hastaneler kapatıldı diye. Bu doğru mudur?
E, evet. Bir de bir e, orada ne vardı anne söyle kulağına. Söyle.
Bilmiyorum ben.
Söyle.
Bilmiyorum.
Koronavirüsü.
Korona virüsü vardı. Gitmeyin. Arabalarda da var, taksilerde de her yerde var. Her yerde var. Sağ olun efendim. Alabilir, alabilir misin?
Alayım hemen efendim.
Çünkü e, hastan e, artık eve gelin üç gün elinizi yıkayın.
Efendim?
Yatakta da girince, e, ellerinizi markete sürünce, bisiklete elleyince, şekere elleyince, e, yemek yedikten sonra y- elinizi yüzünüzü yıkayın.
Hımm. Peki.
Peki aşağı inmemize gerek var mı?
Bahçeye mi?
Evet, inebilir miyiz?
Hmm, Do evet. Bir de e, bir de parklara gitmeyin çünkü orası neydi? Korona virüsü.
Peki kumlu parka gidebilir miyiz?
E, e, hayır.
Neden efendim?
Çünkü orası da korona.
Peki bu koronanın ismi nereden çıktı efendim?
Televizyondan. Korona ne için biliyor musunuz?
Ne için efendim?
Hastalık kapıyorsunuz ya. O yüzden.
Hmm, peki hastalık kapmak için neler yapabiliriz?
E, abur cubur, süt, portakal, salatalık.
Peki efendim şimdi millet e, böyle evlerine eşya stokluyorlar. Bu doğru mu sizce?
Yok doğru değil. Sadece e, ayran içmeniz lazım. Süt içmeniz lazım. Portakal içmeniz lazım.
Peki siz neden o zaman bulundurdunuz evinizde stokları?
Bol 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 çay içmeniz lazım. Bol bol su içmeniz lazım. Hı.
Evet efendim başka var mı söyleyeceğiniz bir şey?
Var.
Dinliyorum.
Artık evinizde eşya var mı?
Evet, tabii ki var. Yerde mi oturacağız biz?
Ya makarna var mı?
Makarna var. Ama marketlerde makarna yok.
Kalmadı mı?
Hı hı.
Hiçbir şey kalmadı mı?
Yok marketlerde kalmamış. Allah Allah sen senin bilmen lazım. Ben mi bileceğim ondan?
Yani.